Şartlarına rağmen aşılama yapmak için canla başla görev yapıyorlar. Mobil aşı ekibi Ordu'nun Fatsa ilçesi Ilıca mevkiinde yaşayan Nihat Fatma Ebrem çiftine ulaşmak istedi. Araçları kar nedeniyle bölgeye çıkamadı. İş makinesinin bir saatlik çalışmasıyla karlı yolları aşan ekip yaşlı çiftin evine ulaştı.
Burada iyi günler, hadi hoş geldiniz yine.
Gezici aşı ekibinin yol açma çalışması Fatsa Belediyesi tarafından yapıldı. Bu çalışma neticesinde Nihat Ebrem ve Fatma Ebrem'in aşısı vuruldu.
Aşılara devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın aşılarına. Zor şartlar altında çalışıyoruz. İnşallah koronavirüsü yeneceğiz. Amacımız bu.
Yaşlı çift ekiplerin ilgisini sevinçle karşıladı.
Şu anda koronavirüs aşısı oldum. Karda, kışta. Bu zor günlerde bizi yalnız bırakmayan sağlık personeline çok teşekkür ederim.
Çok mutluyuz. Allah razı olsun. Yolları açaraktan bizim için katlandılar. Bu kara kışa geldiyiz. Allah Sağlık Bakanlığı'ndan, devletimizden, çalışanlardan Allah binlerce razı olsun.